Güneş panellerinde üretilen DC akım neden AC akıma çevrilir? Güneş, ısı ve ışığı ile dünyamızın en büyük ve en verimli enerji kaynağıdır. Güneş panelleri, güneş enerjisini DC elektriğe dönüştüren cihazlardır. Farklı boyut ve güçlerde üretilen güneş panelleri birçok alanda kullanılmaktadır. Klavye, LED aydınlatmalar, dondurma arabası, tekne, uçak, laptop ve cep telefonu şarj cihazları doğrudan güneş enerjisiyle çalışmaktadır. Ama evlerde bulunan cihazlar ya doğrudan AC akımla çalışıyor ya da AC akımı kendi içerisinde DC akıma çeviriyor. Örneğin, cep telefonunu şarj etmek için DC 5 volt yeterliyken, şarj cihazını AC 220 volta takıyoruz. O da AC akımı DC akıma çevirip 5 volta düşürüyor. Oysa güneş panelleri DC akım ürettiğinden böyle bir çeviriye ihtiyaç duymamaktadır. Aynı şekilde LED aydınlatmalarda pille çalışabilecek seviyedeyken biz onları AC 220 volta bağlamak zorunda kalıyoruz. Yeni nesil şarj edilebilir elektrik süpürgeleri de DC elektrik kullanmaktadır. Örneğin Bosch 18 voltluk bir bataryayla 20'den fazla farklı ürünü çalıştırabilmektedir. Karavanlarda kullanılan minik buzdolapları DC akımla çalıştığından doğrudan güneş panellerine bağlanmaktadır. Evlerde kullanılan diğer cihazlarda DC akımla çalışacak şekilde tasarlanabilirse eğer, evlerde 220 voltluk bir şebeke gerilimine ihtiyaç duyulmadan sadece güneş paneli ve onların şarj ettiği bataryalar ile bütün ihtiyaçlarımızı görebiliriz. Aksi takdirde her defasında güneş pilleriyle üretilen DC akımın invertör denilen bir dönüştürücü kullanılarak AC 220 volta çevrilmesi gerekir. Anlamsız bir kısır döngü. Peki, güneşin olmadığı zamanlarda, geceleyin veya hava kapalı olduğunda ne yapacağız? Bu durumda, elektriğin depolanmasına ihtiyaç duyulmaktadır. Yeni nesil, lityum iyon bataryalarla elektriğin depolanması daha kolay ve ucuz hale geldi. Eskiye nazaran hem ucuz hem de daha verimli olan güneş panelleri, kapalı havalarda dahi az da olsa elektrik üretebilmektedir. Bölgesel olarak kurulacak yenilenebilir enerji şebekeleriyle üretim fazlası enerjinin paylaşımı, verimliliği arttıracağı gibi elektriği depolama sorununu da azaltacaktır. Güneş enerjisi kullanımının daha fazla yaygınlaşması dileğiyle.